Uzak durulması gerekiyor. Çok Önemli bir nokta çünkü bina ayakta gibi gözüküyor ancak artçı depremler veya
Hadi.
Bak, gözü de şirinde bak.
müstakil Depremlerde yıkılma ihtimali çok Kuvvetli.
Zilli.
Bunun için bunun altını bir kez daha çizmekte fayda var.
Biraz yorulsun da gece uyusun.
Şu an AFAD ekiplerinin Gazi Mahallesi'ndeki 3 katlı bu binada enkazda arama kurtarma Çalışmaları devam Ediyor.
Gel. Gel.
3 kişinin olduğu bilgisi var. Bir yaşam koridorunun burada Açıldığı bilgisini biz ekiplerden öğrendik.
Gel gel.
Tabii onların da hızlı bir Şekilde, sağlıklı bir şekilde bu enkazdan kurtarılmasını hepimiz
Aptal çocuğum ya. Aptal çocuğum.
Hatay'dakinde bile Adıyaman nasıl sallanmış baksana.
bekliyoruz. Aslında Hatay genelinde şöyle bir tablo söz konusuydu.
Allah Allah. Bu amcan gibi niye Sıdıka yenge hiç uğraşılmıyor ha.
Gün içerisinde yayınlarımızda aktarmıştık. O Kahramanmaraş merkezi depremler sonrasında hemen hemen her iki binadan birisi zaten yıkık vaziyetteydi. Yani Kahramanmaraş merkezli yaşanan depremler sonrasında Hatay'ın neredeyse tamamı hasarlı durumdaydı. Binalarda tabii gözlemlediğimiz bir nokta vardı. O da şu: gün içerisinde yayın gerçekleştirdiğimiz birçok noktada vatandaşların hasarlı binalardan
Emine'ye dedim sen bari çocuğunu al gel dedim. Hanife'yle.
Evet.
eşyalarını almaya çalıştığını
Yani Hanife zaten annesinin yanına geçer ama.
Diyor hala buradakiler diyor dedim ama siz onlar yetişkinler. Siz çocuklusunuz diye yazdım.
Hareketliliğinin söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Acaba o eşya alma sırasında mı oradaki vatandaşlar buradaki depreme
Hanife zaten annesi gibi çağırıyor çocuğu devamlı.
Ama işte burada kalacak.
Yakalandı? Bununla ilgili net bir durum söz konusu değil.
Şey Iğdır'a bak gitseydi o kız bu gene bugün dışarıda soğukta Esma iki tane çocukla.
Görüntüler üzerinden Gazi Mahallesi'ndeki enkazda
Çok saçma ya.
Onlar iki de yani var ya bu İsmail.
Hani bu insanların gidecek yeri var.
İsmail İsmail'deki de
Gel.
Şu an AFAD ekiplerinin o üç katlı
İsmail'deki tam geri zekalı.
Anne biz bir sürü insana sövüyoruz ha şu anda video çekiyorsun ama sesimizi şey yapma olur.
binanın en üstünde bulunduğunu Bir duyabildiğim kadarıyla kaynak makinesiyle bir kesme işleminin gerçekleştiğini buradan görebiliyorum.
Ki düşününce bu durumu.
AFAD ekipleri burada, polis arama kurtarma ekipleri burada
Diyelim ki ben işte İstanbul'a gitme olanağı
Tamam dedi. Niye yapıyorsunuz ya?
Odin.
Çok yemek yedik.
Odin. Pişt. Odin. Odin.
Kör oğlan.
Ne yapıyorsun? Odin. Pişt. Ne yapıyorsun? Orada mı yatıyorsun?
Gel kızım. Hadi gel. Al.
Küçük değil.
Hadi kızım al. Şirin. Al. Al. Al kızım.
Dile bak.
Kibar. Kibarcık.
Hele hele. Odin yeter, sen hakkını yedin oğlum.
Bu ön ayağının teki olmadığı halde onu pek hissettirmiyor.
Artık alıştı ya 3 yılda.
Ha, duruşuyla da hissettirmiyor. Sanki varmış gibi.
Bir tek kumdayken sıkıntı yaşıyor. Olmayan kolunu kullanmaya çalışıyor.
Orada sinirler var. Hareket ettirmeye çalışıyor değil mi kolunu?
Hı hı. Kasları var da.
Hı.
Ama o şeyden itibaren yok. Oradaki kemikten itibaren yok. Komple alındı orası. Ne oldu anneciğim? Doymadın mı? Hele hele. Afiyet olsun. Gel. Al bakalım.
Suladık.
O metal ya dilini kesmiyor mu?
Hı, yok hayır. Şuralarda diş izi var. O kadar çok seviyor ki bunu da dişliyor. Şuraları ısırıyor. Yiyebilmek için.
Kesinlikle komple ağzını sokmuş ya.
Evet. Afiyet olsun. Ha?
Kontes şey şu an. O da yöneldi bak bir şey vereceğim diye.
Gel.
Vav, vav.
Gel.
Zeynep şunları makineye koy da anne makineyi çalıştırın ya.
Hadi gel. Gel oğlum.
Tamam ben
Sabah boş
Hadi gel.
atarım şimdi onu.
olsun. Sabah boş olsun.
Hadi.
Biterse ben yerleştiririm gece.
Hadi gel. Gel aşağı gel. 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 Hadi.
Ay kontes var.
Bir şey olmaz.
Alayım mı onu Zeynep?
Yok yok, gelsin kendisi gelir.
Ama oradan kaya kaya aşağı kadar düşüyor.
Bir şey olmaz. Çıktığı yolun şeyini. Döner aslında orada.
Zeynep baban azıcık su götür oğlum.
Gel.
Nasıl gıcıklandı herhalde.
Şu an oradan geçemem.
Yukarı çık geleyim hadi.
Dönemiyor. Allah masaya atlayacak.
Berra duydun mu dedim Zeynep?
Duydum anne bir saniye.
Adam boğuluyor sen de hala değil.
Dönersen turşu dönsün de.
Dönemedi.
<laughs> Kıyamam.
Dönemiyor.
Annem. Annem. Gel. Ah şey salak.
Beceriksiz.
Ah.
Beceriksiz bir de kedi olacağım.
Ah, ah, ah. Ah bir de itiyor eliyle beni. Ah. Ah. Hadi.
Bu da Odin'in dişleri. Kenardan dişlemiş.
Ne aldı o şimdi? Potasyum mu?
Bu tüy sağlığı için tüylerini yalıyor ya. Daha rahat vücudundan atabilsin diye. Gel. Al.
Niye çekiyordum?
Afiyet olsun.
Dalmışsın. Ha, kontes orada.
Kedi var orada. Tabii.
Okey.
Nerede?
Ben geçeyim mi?
İki şey okuyacağım. Şimdi dava konusu şu. İstanbul Anadolu 50. Asliye Ceza Mahkemesi'nde
Nasıl izliyor seni?
şüphelinin Facebook adlı sosyal paylaşım sitesinde 27.01.2022'de görüntülenme tarihinde Cumhurbaşkanı FETÖ-PYD silahlı terör örgütü elebaşı Fethullah Gülen'in kucağında oturan bir çocuk gibi gösterildiği ve Cumhurbaşkanı konuşma balonuna iyi kandırdık değil mi baba? Fethullah Gülen'in konuşma balonu ise...
Olduğu yerde de düşebilir şu an. Odin. Anneciğim.
Hadi. Birden buradan.
Ne yapıyorsun bebeğim?
Kör gözüyle.
Babuşum. Odin. Annem.
Arkadaşlar ben bir iki dakika gidiyorum.
Odin.
Tekrar yeniden geri geleceğim.
Anneciğim.
Yürü hadi.
Annem.
Hah. Biz buradayız diye de burada duruyor olabilir ya.
Gerildi iyice. Gel.
Anne istersen bak şöyle çekebilirim ben.
Gel hadi.
Dur bir dakika çekeyim. Hı.
Aşkım. Annem. Odin. Annem. Gel bebeğim. Gel. Gel anneciğim. Gel. Gel oğlum.
Yeter mi? Sana hırr hırr etti.
Yazık ya. Böyle kıskançlığı da insanı sevdirir.
Odin. Çocuğumu dışarı attı.
Dışarı atmadı. O zaten dışarı gidecekti Zeynep.
Yok yok o
Kapı
Hayır, dışarı
durunca.
açılınca seni merak ediyordu.
fırladı bir anda.
Yok yok bu arkadan tırnağı bir taktı Odin'e,
Şok oldu, koşarak geldi.
Bu burada gördün mü?
Odin atladı dışarı.
Odin, oğlum bak buraya.
Aşkım.
Gel. Gel anneciğim, gel anneciğim, gel hadi, gel hadi, gel.
Kendine mi diyorsunuz diyor bak.
Anneciğim.
Bakışa bak, bakışa.
Bana niye demiyorsunuz diyor.
Tek göz.
Anne şunu sev de.
Evet.
Aşkım sen ne yapıyorsun kuzum? Hadi sofrayı toplayalım.
Ne var? Duydun mu? Cevap verdi.
Ya Kontes çok aşırı gergin şu an.
Geldi mi? Geldi mi oğlum?
Gerçekten. Çok sinirli, çok fazla kedi var diye. Bir de sürekli mesela bağırdığı için buna bağırıyoruz ya mesela ona vurduğu için buna bağırıyoruz.
He.
O yüzden kedilere ekstra düşman yani.
Kıskanç. Kıskanç. He diyor, he he. Ne diyorsun sen, ne diyorsun sen? Sen nereye geldin sen? Hı? Artık Tekirdağ'ı da gördünüz siz.
Zaten Kontes'in görmediği pek fazla bir şey kalmadı.
Bak bak koklamaya bak. <laughs>
Şehir şehir gezdi hayvan. Trabzon, Malatya, Ankara, Adana, Osmaniye, Tekirdağ.
Sultan teyzesi gelmiş. Malatya'dan mı gelmiş? Malatya'dan mı gelmiş kızım? Hı?
Altı.
Uçağa bindi, özel arabaya bindi, otobüse bindi, trene bindi. Bir vapur kaldı, bir gemi kaldı hayvanın.
Dostum o kadar gezmeyen.
Onu da o da.